Elinde Luna bulunanlar yarın itibariyle yeni Lunalara sahip olacaklar. Yeni Lunalar ne kadar dağıtılacak ve hangi oranda kilitleri açılacak, ne kadar sürede kilitler açılacak, bundan bahsedeyim çok kısa bir şekilde. Şimdi Luna yatırımı yapan insanlar ki bizim Shiba grubumuzdan da Luna yatırım yapan insanlar, videonun açıklama kısmında Murat Tufanoğlu YouTube kanalı var. Oradan Shiba'yı takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi Luna alan insanlar genelde çöküşten sonra aldılar. yedi Mayıs'tan sonra satın aldılar. Özellikle bu sıfır nokta üç sıfırlı seviyelerde çok fazla giren insan oldu. Şimdi bunlar için yirmi altı Mayıs tarihinde bugün yani on dokuz yirmide Türkiye saatiyle, yani bundan yarım saat öncesinde bir ekran görüntüsü alındı değerli arkadaşlar. Bunlar yeni Lunalara sahip olacaklar. Bir de yedi Mayıs'ta çöküşten önce bir ekran görüntüsü alındı. İşte çöküşten önce ekran gör-, görüntüsü alındığında orada Luna sahibi olanlara yeni Lunalar birebir oranında verilecek. Yani çöküşten önce bir insanın elinde bin adet eski Luna varsa yeni bin adet Luna'ya sahip olacak. Bu arada yeni Luna'nın arzı bir milyar adet olacak değerli arkadaşlar. Peki burada satın alanlar, mesela dün Luna alan bir arkadaşımız ne kadar Luna'ya sahip olacak? Zihninizi yormadan çok basit bir hesapla bunu da sizinle paylaşayım. Şimdi Luna, e, bu arada Luna videolarının devamı gelecek. E, kilit açıldı. Dağıtımlar yapıldığında, bu tekrardan işleme açıldığında eski Luna yani Terra Classic fiyatta ne gibi hareketler olabilir? Ondan da bahsedeceğim kendi tecrübemle geçmişteki olaylara dayanarak. Şimdi yeni Luna alan insanlar sıfır nokta üç sıfır on beşte birisi yedi milyon Luna aldı diyelim. Şimdi yedi milyon Luna'ya sahip oldu. Yeni Lunalar yüzde kırk beşi, e, yedi Mayıs'taki ekran görüntüsünden önce Luna sahibi olan Luna ve U S T sahibi olanlara dağıtılacak. Şimdi yüzde yüzün yüzde otuz beşi yedi Mayıs'tan önce Luna sahibi olanlara, yüzde onu yedi Mayıs'tan önce U S T sahibi olanlara dağıtılacak. yüzde kırk beşi o şekilde dağıtılacak. Yani bu yüzde kırk beşten yeni yatırım yapan arkadaşlar alamayacaklar. Çöküşten sonra yatırım yapan arkadaşlar bu kırk beşten alamayacaklar. yüzde otuz da topluluk için ayrılacak. Ondan da alamayacaklar. yüzde yetmiş beşten de alamayacaklar. Geriye yüzde yirmi beş kalıyor. Yani bir milyarın yüzde yirmi beşi kalıyor. iki yüz elli milyon kalıyor. Yeni token Luna. Şimdi bu iki yüz elli milyonun da yüzde onu çöküşten sonra Luna alanlara dağıtılacak. yüzde on beşi çöküşten sonra U S T alanlara dağıtılacak. Bizim U S T alan arkadaşımız çok olmadığı için genelde Luna alanları var çöküşten sonra. Çöküşten sonra Luna alanlar yüzde onuna sahip olabilecek. Yani toplam dolaşımın bir milyarın yüzde onuna sahip olabilecekler. Bu da ne yapıyor? yüz milyon adet yapıyor. Yani çöküşten sonra Luna sahibi olan tüm herkese dağıtılacak toplam yeni Luna'nın sayısı yüz milyon adet. Maksimum arzı da bir milyar adet olacak, bilginiz olsun. Şimdi bu yüz milyon adetten size ne kadar düşecek? Sizin cüzdanınıza ne kadar düşecek? Bundan bahsedeyim. Bu da sıfır nokta beş sıfır on beş oranına göre düşecek. sıfır nokta beş sıfır on beş, yani şu an sizin elinizde altı buçuk yedi milyon Luna varsa bir tane yeni Luna sahibi olacaksınız. Eski Lunalarınız kalacak bu arada. Onların ticaretini yapabileceksiniz aynı zamanda. Yeni Luna airdrop olarak düşünün. Fazladan verecek size yani ekstradan o.
yedi milyona yakın Luna'nız varsa bir adet eski, özür dilerim, yeni Luna sahip olacaksınız. yetmiş milyon varsa elinizde on adet, on bir adet falan yeni Luna sahip olacaksınız. Bu arada yeni Luna'nın fiyatı muhtemelen çok yüksek olur değerli arkadaşlar. Çünkü bir milyar arz olacak. Şu an eski Luna'nın, şu anki Luna'nın e, maksimum arzı biliyorsunuz altı buçuk trilyon. E şimdi diğerinin e, bir milyar olacak. Aradaki fark çok büyük. O yüzden yeni Luna'nın adeti az olacak elinizde ama fiyatı da yüksek olacak. Bilginiz olsun. Tabii ki bunu borsalar destekliyor yeni Luna'yı. Yeni Luna da aynı zamanda tüm borsalarda listeli şekilde listeleneceği için biraz güven sağlarsa, para girişi de olursa güzel bir fiyata satarsınız diye tahmin ediyorum. Videoların devamı gelecek. Lütfen merak ettiğiniz soruları videonun açıklama kısmına yazın. Bizim Shiba yatırımcısı arkadaşlarımızdan da çok fazla insan burada çünkü. Çok soru soruyorsunuz. Özelden de sorun, yine videonun altına yorumlara yazarsanız daha iyi görürüm. Sorularınızı cevaplarım. Toplu sorular için de videolar paylaşırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.